1. İnsanın yazı yazarken eli oynar.
Uçak çekmiş herif. Yok amına.
2. Susadığımızda su içersek susuzluğumuz gider.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
3. Acıktığımızda yemek yersek açlığımız gider. 4. İnsanlar yürürken gerçekten ayakları hareket eder. 5. Bir insan bir yere 5 saniyeden fazla bakıyorsa o insan o yere 5 saniyeden fazla bakmıştır. 6. İnsanlar sabah yüzlerini yıkadıklarında yüzleri ıslanır. 7. Eğer gözünüzü kapatırsanız gözünüzü açıncaya kadar hiçbir şey göremezsiniz. Harbiden ben denedim.
Derhal burayı terk et kardeşim. Atın onu dışarı.
8. Her canlı yaşıyordur.
Benim okuduğum mektebin amına.
9. Arabalar hareket ederken arabanın tekerlekleri döner.
Buenas tardes, grupo.
Sonuncusu. Bunu bilmezseniz dünyada hiçbir yerde başarılı olamazsınız. 10. Kırmızı don.